Tek kurşunla hayatına son veren kadın, bir araştırın Allah aşkına. Sosyologlar araştırsın, psikologlar araştırsın, İnsan bilimciler, siyaset bilimciler, toplum bilimciler araştırsın, araştırma yapınız. Bu kadın niçin kendisini tek kurşunla vurdu, öldürdü? Bir bakıyorsunuz, Kanlıca'da muhteşem bir yalıda oturuyor. İstanbul Boğazı'nın en müstesna yeri, dört milyarlık kurşun geçirmez B M W arabası var, en mükemmel araba. İki buçuk milyar maaş. Fiziki güzelliği yerinde, makyajı yerinde, yalısı, villası, kadillağı, arabası, maaşı, maişeti, hayatı, maddesi, her şey yerinde. Ama bir şey yerinde değil, imanı yok, imanı yok, imanı yok. Tek kurşunla vurdu kendisini, öldürdü.